Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak Mali ile birlikte 25. hafta maçlarıyla sizlerleyiz. Mali merhaba, nasılsın?
Merhaba Barış, iyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben de iyiyim. Bir aynı devam ediyoruz bildiğin gibi. Senin de aynı şekilde devam ediyor galiba.
Aynen, bir değişiklik yok hayatımızda. İşe gidip geliyoruz işte. Sen Ankara'da daha kolay yapıyorsun bu işleri. Biz İstanbul'da biraz daha zor yapıyoruz.
Evet, trafiğe takılınca yarım saat sürüyor.
Bu şekilde günler geçiyor. İşte sen ona trafik diyorsun. Biz ona çabuk geldik diyoruz.
Evet. Bu hafta da Erol Bulut'un başarısının sırrını algılamak için Antep'e gideceğim. Bir iki günlüğüne. Sana oradan şehrin nabzını tutup bir sonraki programda aktarırım.
Yanına hocayı da al ya. Fenerbahçe'nin bu Erol Bulut'la beraber çalışan Gürkan Kubilay Hoca. Antep'te lazım olur belki.
Neydi? Mindfulness mıydı? Neydi? Onun bir şeyi vardı.
Mindfulness yaparsın.
Ama onu Erol Hoca istemez biliyorsun. Takım çok iyi gidiyordu. Erol Hoca kızdı. Mindfulness'a engel olduğu için Fenerbahçe sonra o günden beri kendine gelemedi.
Bilmem, belki bir faydası olur Antep'te, aklında bulunsun.
Tamam. Yavaş yavaş başlayalım istersen kadroya. Zaten her şeyi konuşuyoruz biz kadroyu kurarken.
Başlayalım. Yani dediğim gibi zaten sohbetlerimize devam ediyoruz. Yine enteresan bir hafta bizi bekliyor aslında. Şöyle maç merkezinden fikstürü de gösterelim. Bu hafta Altay Rize maçıyla başlayacak. Altay
Bizi zor durumda bırakan bir maç diyebilir miyiz? Çünkü ikisinin de rakiplerinden alıyorduk. Bu hafta ikisi birbiriyle oynayacak.
aynen öyle. Altay bir sürpriz yaptı. Biz Göztepe'ye yüklenmiştik geçen hafta. Bence çoğu kişi de yüklenmişti. Beklenmedik bir şekilde maç kazandı. Serkan Özbalta yeni hocalarıyla 3 puanı aldılar. Bu hafta nispeten daha uygun bir rakip var ama yine Altay'dan isimler aldık ama hatta kaleciyle de başlayabiliriz. <coughs> Pardon. Yedek kalecim Lis. Altay'dan ben Rize karşısında şanslı gördüm ama hep ama diyoruz, her sonuca açık bir maç. Dediğin gibi ikisini de genelde rakibinden alıyorduk. Bu sefer Altay'dan bir tercih yaptım. Yedek kalecim Liz olacak. Az kaleci olarak da Volkan Babacan'ı düşünüyorum ben. Başakşehir son hafta Fenerbahçe karşısında galip geldi. İyi de bir oyunda galip geldiler. Akıllı oynadılar. O son dönemde birkaç maç teklemişlerdi. Devre arası iyi gelmiş biliyorsun. Çok da iyi iki transfer yaptılar. Pizzi ve Trezeguet'i aldılar. Zaten Serdar Gürler'i almışlardı. Visca'nın yokluğunu fazlasıyla doldurdular diyebiliriz. İyi de kadroları vardı zaten. Bu sebepten ben Başakşehir'in hata yapacağını düşünmüyorum. Yedek kaleci olarak da Volkan Babacan'ı tercih ettim. Senin var mı kalecilerin benzer?
Liz'i ben de aldım da Volkan Babacan'ın oynamasından dolayı Emre'yi biraz kızgınım. Muhammed oynuyordu. Yani onu kazanmaya çalışması daha iyi. Volkan Babacan kariyeri çok düşüşte biri.
Muhammed oynuyordu. Bir sakatlık ve bir durum oldu. O sebepten yani her an gelebilir.
Kaptırdı formayı ama.
Her an yine tekrardan Muhammed gelebilir. Yani Muhammed oynar orada yine.
Evet. Liz'i aldım. Ben Altay'ı beğendim son maç. Benim Göztepe'li arkadaşlarımla konuştum. Onlar da şey diyorlar. Biz Altay zaten yıllardır sürekli bizi yener en kötü zamanda. Hakikaten Göztepe'nin en iyi zamanıydı. Altay'ın en kötü zamanıydı. Altay deplasmanda yendi. Bir şekilde bu derbilerin bir kendi dinamiği de oluyor herhalde. Onu da göz önünde bulundurmak lazım tercih yaparken. Biz belki onu çok göz önünde bulundurmadık. Kaleci tercihim Lis, birinci tercihim. İkinci tercihim de ben Adana Demirspor'un Beşiktaş'ı yeneceğini düşünüyorum. Ligin en formda takımı belki de Adana Demirspor. Onun için uygun maliyetiyle Muriç'i de yedek olarak aldım.
Ben de seninle benzer düşüncelere sahibim. Zaten kadrom gözüküyor ama Beşiktaş'ın gol bulabilme ihtimaline karşın defans ve kaleci olarak Adana Demirspor'dan tercih yapmadım diyeyim. Ve oradan da defans.
Şunu da söyleyeyim, şunu da ekleyeyim.
Buyur, evet.
Ben aslında Antalyaspor'un kalecisini de almak istiyordum. Çünkü favori görüyorum bu hafta.
Boffin cezalı.
Bofen cezalı. Evet, onun yerine işte kimin oynayacağını tam tahmin edemedim.
Muhtemelen Ataberk oynar. Yani çünkü yerli kuralı var biliyorsun. Veysel ve Güray savunmada oynayan iki isim.
Evet.
İkisi de olmayacağı için kaleci tercihini Ataberk'ten yana kullanacaktır diye düşünüyorum Nuri Hoca.
Bir risk barındırıyor. Bir de Ataberk de bayağıdır oynamıyor. O geç transfer olmuştu biliyorsun. Oynamadı devre arasına kadar. Onun için yani ona çok girmek istemedim ama bilsem kimin oynayacağını Antalyaspor'u tercih ederdim.
Ben de Antalya'yı baktım. Benzer düşüncelerle Bahadır'ı alacaktım defanstan ama o da son kupa maçında hatta şu anda oynanıyor. Kadroda da yok. İlk 11'de de yoktu. O yüzden çıkardım kadrodan, değiştirdim. Dediğin gibi orada bir soru işareti var kale ve savunmada. Ama yüksek ihtimalle Ataberk oynar diye düşünüyorum. Yine tabii ki kadrolar açıklandıktan sonra göreceğiz diyelim. Ve defansa geçmiş olayım ben. Sivasspor'dan tercihlerim var. Malatyaspor sonunda yapması gerekeni yaptı ve Şumudica ile yollarını ayırdı. Ama yerine enteresan bir tercih yapmışlar. Adem Büyük'ü göreve getirmişler. Yani nasıl bir sonuç verir bu aldıkları karar bilemiyorum. Zaten yabancı oyuncular Şumudica varken bile çok kulübe aidiyet sergilemiyorlardı. Şimdi içerideki hoca da gidince nasıl bir düzen olacak orada bilmiyorum. Sivas'a gidiyorlar. Zor bir maç olacak pazar günü Malatya için. Bu sebepten ben ilk isim olarak Goutas'ı aldım. Onu da uzun zamandır ihmal etmiştik. Gol atınca tekrar hatırladık diyelim.
Mert Sever.
Ve kadroma kattım. İlk isim Gutas. İkinci isim Zeki Yavru. Giresunspor son 4 maçtır kazanamıyor. En son Galatasaray'ı yendi. Beşiktaş ve Galatasaray'ı yendi. Fenerbahçe'yi yenememişti. Şimdi önünde bir şans var. Fenerbahçe sıkıntılı bir süreçte. 10 kişilik Kayserispor'a da gol atamadan elendiler. Takım içinde huzursuzluklar var. Başkan ve yönetime tepki büyüyor. Giresunspor'un da kazanması gereken bir maç. Bu şekilde Fenerbahçe'yi yakalamışken galibiyete yakın olduklarını düşünüyorum. Zeki Yavru da sağ bek oynuyor, orta sahada oynuyor. Bir şekilde oynuyor. Duran top atıyor, uzaktan şut vuruyor. Her zaman bir tehdidi var. Kart görme olasılığı da yüksek bu tip maçlarda ama ben bu riski alarak Zeki Yavru'yu kadroma kattım. Biraz riskli bir tercih. Çok belki bu hafta seçilmeyebilir. Ama ben ekstra bir puan getireceğini düşünüyorum. Üçüncü isim Caiçara. Başakşehir'den zaten Volkan Babacan'ı alarak ne kadar güvendiğimi söylemiştim. Gaziantep evinde çok etkili bir ekip. Maçlarını bir şekilde kazanıyor. Deplasmanlarda da bir o kadar etkisiz. Başakşehir'e karşı ben gol bulabileceklerini düşünmüyorum. Bu sebepten savunmadan da Caiçara tercihini yaptım. Yedek isim olarak da Furkan var Alanyaspor'dan. O da Farioli'nin gelişiyle beraber formayı kaptı. Kasımpaşa zor bir deplasman ama Kasımpaşa'nın kısıtlı kadrosu var. Orada Ben Younes olmayacak, cezalı. Eysseric de cezalı. Bu sebepten ben önemli isimler olduğunu düşünüyorum Kasımpaşa için. Dediğim gibi kadrosu kısıtlı. Alanyaspor'da iyi ekip. Galatasaray'la berabere kaldılar son maç. Tekrardan galibiyet almak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Yedek isim olarak da ben Furkan'ı tercih ettim. Senin defans tercihlerinde kimler var? Sürpriz isimlere yer verdin mi bu hafta?
Evet, her zamanki gibi sürpriz isimlere de yer verdim. Ben Başakşehir'e güveniyorum bu hafta. Onun için Hasan Ali Kaldırım'ı ve Junior Caiçara'yı aldım. Onun dışında Altay'a ben hani biliyorsun bir takımı seçiyorum. Ondan devam ediyorum. Altay'a da güveniyorum. Altay'dan Tolga Ünlü'yü aldım. Oynuyor düzenli. Maliyeti de uygun. Ben Altay'ın kazanabileceğini düşünüyorum bu hafta. Bir de Altay'da şöyle bir şansımız var. Şimdi Tolga Ünlü oynamazsa da kadroyu göreceğimiz için değiştirebiliriz. Biliyorsun Volkan Demirel'in eli değdi Karagümrük'e diyorum haftalardır. Kupada Konya'yı elediler ama ben beğenmiyorum Karagümrük'ü. Antalyaspor'da ligdeki sırasını yansıtmayan bir oyunu.
Karagümrük Malatya'nı da yendi. Hocanı da gönderdi ama onu da öyle düşün.
Kimi gönderdi?
Hocan Şumudika'yı gönderdi Karagümrük son hafta.
Ya öyle de yani Malatya'yı zaten yenmeyen yok bu ara. Maçı çok bir şey ifade etmiyor. Ben Antalyaspor'un Karagümrük'ü yeneceğini düşünüyorum. Bünyamin Balcı da kanat beki olarak kadroma kattım. Yedek tercihim de yok, zaten saydım hepsini. Hasan Ali'ydi, saydım, beraber söyledim.
Yani ben Karagümrük bu Konya galibiyeti ve Malatya galibiyetiyle belki bir sıçrama yapabilir ama Antalya maçı zor maç. O sebepten tercih etmedim kimseyi.
Ben şöyle bir tahminde bulunayım. Ben Karagümrük'ün küme düşeceğini düşünüyorum.
Olabilir bence de muhtemel yani düşerseler şaşırmam. Neden düştüler demem. Belki de işlerine gelen hani mali yapı vesaire durumlar. Çünkü biliyorsun orada da bir şirketleşme oldu. Mali açıdan sıkıntı yaratıyor olabilir. Belki böyle bir istek de olabilir bizim haberimiz olmadan diyelim. Karagümrük demişken, Antalya demişken o maçtan devam edeyim ben. Eski bir Karagümrüklü, ligimizi bilen bir isim. Bu tabiri çok seviyoruz biliyorsun. Ligi bilen isimler böyle bizde genelde daha çok iş yapacakmış gibi görülür. Ama ben Endao'yu beğeniyorum gerçekten. Bizim ligde iş yapabilecek bir oyuncu. Antalyaspor'a geri döndü. Beşiktaş maçıyla sahalara da dönmüş oldu Türkiye'de. Bu hafta içeride Antalyaspor'un ben daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Sen de aynı şekilde düşünüyorsun. Bu sebepten de ilk isim olarak Endao'yu ben tercih ettim. İkinci ismim Alanyaspor'dan olacak. Eduardo. O da forvet oynadı biliyorsun Diediu yokken. Şimdi Diediu döndü. Ama Wilson'un kesik yiyeceğini hemen düşünmüyorum. Muhtemelen oynamaya devam edecektir. Bu sebepten ikinci isim Wilson Eduardo. Üçüncü isim Fenerbahçe maçında golü atan Berkay. Emre Belözoğlu'nun videosunu izledin mi? Berkay'a golü anlattığı videosunu.
İzlemedim, yok.
Paylaşıldı sosyal medyada işte o golün pozisyonunu girebileceğini ve nasıl bir şekilde gol bulabileceklerine dair bir anlatım yapıyor orada ve bunun neticesinde de benzer bir pozisyonda golü buluyor Başakşehir. Biz seninle zaten daha önce de konuşuyorduk. Berkay ceza sahası içerisinde girmeye başladı Emre Belözoğlu'nun gelişinden sonra. Etkili oluyor. Bir nevi gizli silah. Bunu da kullanıyor zaman zaman. Bu hafta da kullanabilir. Üçüncü isim olarak o yüzden Berkay'ı tercih ettim. Dördüncü isim Giresunspor'dan Şapi Süleymanov. Giresunspor'un Fenerbahçe karşısında şanslı olduğunu belirtmiştik. Gol atabilecek etkili isimlerden biri Şapi. Aslında ben Chiquinho'yu alacaktım. Biliyorsun flash bir transfer. Çok fazla medyada yer bulmadı Giresunspor aldığı için. Oyuna da eklenmemiş. Sen ne diyorsun Chiquinho için? Giresunspor'da iş yapar mı?
Vallahi tanımıyorum açıkçası. Onun için çok net bir şey söylemeyeyim.
Bence iş yapacağını düşünüyorum.
Görmek lazım.
Giresunspor'da etkili olacak. İlk geldiği zaman da ben kadroma katacağım. Şu an olmadığı için Maalesef ekleyemedim. Bu sebepten Şapi Süleymanov'dan devam ettim. Beşinci ismim bu hafta 3-5-2'ye döndüm. Yunus Akgün. Sen de söylemiştin, Adana Demirspor Beşiktaş karşısında şanslı. Bir de şöyle bir durum var dipnot olarak. Maçı izlemeye Roberto Mancini de gelecekmiş. Bugün okuduğum bir haberde. İtalya Milli Takım Teknik Direktörü Türkiye'ye Adana Demirspor Beşiktaş maçını izlemeye gelecek. Bu bizim için iyi bir haber bence. Buradaki çoğu oyuncu da kendini göstermek isteyecektir. Yunus Akgün de bu isimlerden bir tanesi. Evet, İtalya milli takımına gidemeyecek ama biliyorsun Mancini'nin Galatasaray'la ilişkileri de iyi. Farklı bir transfer görüşmeleri vesaire durumları olabilir. Bu yüzden bu kadar formdayken Yunus bu fırsatı da kaçırmaz diye düşündüm. Ve 5. isim olarak kadroma kattım. Yedek ismim Freddy. Antalyaspor'dan bir tercih yaptığımda genelde Freddy'yi alıyorum. Bu hafta da almak istedim. Kadromda bulunsun dedim. Genelde vefasızlık yapmıyorum <laughs> diyelim sosyallikte. Çok mantıklı mı duygularla tercih yapmak bilmiyorum ama <laughs> ben yine Freddy'yi aldım.
Çok mantıksız. Ben de sayayım. Yunus Akgün'ü ben de aldım. Adana Demirspor'un yıldızı. Beşiktaş'a karşı da iyi oynayacaktır. Gole de en yakın isimlerden biri. Geçen hafta bizi üzdü Adana Demirspor. Çünkü Aslan Balongo oynuyordu hep. Onu aldık kadromuza. Balotelli oynadı, golleri attı. Biraz şanssızlık oldu. Alessandro'yu ben de aldım. Antalyaspor favori. Endao da atar yani bu hafta. Artık şey yapar. Bugün kupa maçında da attı zaten. Antalyaspor'a güveniyorum. Ve işimi şansa bırakmamak için kadroma sadece bir Antalyaspor orta sahası almadım. Aynı zamanda Doğukan'ı da aldım ve sürpriz bir tercihle kaptan yapıyorum Doğukan Sinik'i de. O kadar güveniyorum Antalyaspor'a.
Ama
Galatasaray'dan efendim,
Skordan biraz uzak ya. Neyse sen sözlerini tamamla tekrardan.
Kerem Aktürkoğlu'nu aldım Galatasaray'dan her zamanki gibi. Yani Galatasaray hiç pozisyona girmedi, yine Kerem Aktürkoğlu gol attı. Geçen hafta az sayıda olumlu şeyden biri oydu benim için. Ve yedek tercihimde sakatlanıp çıkmıştı ama yetişeceğini söylüyorlar. Kadroyu da görebileceğiz. Thaciano Altay'dan.
Thaciano'da da hiç futbolcu tipi yok ya. Enteresan bir şey. Böyle sanki büyücü havası var.
Skora yakın ama.
Ama
Hakikaten becerikli oyuncu, büyücü tipte, yani futbol olarak da bir büyücü. Yetenekli adam.
ya, yani o kadar diyemeyiz de tabii ki faydalı oynuyor. Ama böyle tipinde garip bir hava var. Böyle topçu tipi yok deriz ya. Öyle bir adam. Ama iyi oynuyor, etkili oynuyor. Dediğin gibi eğer dönecekse zaten Cuma günü ilk maç olduğu için hep zaten söylüyoruz.
Görürüz.
Oynamazsa çıkartırız kadroda. Olabilir. Mantıklı bence de. Aklıma yattı senin bu tercih.
Forvet'e geçelim senin kadronunda.
Geçelim. Kaptanımla devam edeyim ben. Okaka çok faydalı oynuyor. Çok yararlı oynuyor. Çok doğru oynuyor. Gol atması gerektiği zaman gol atıyor. Asist yapması gerektiği zaman asist yapıyor. Oyun kurması gerektiği zaman oyun kuruyor. Her şeyi yapıyor. Yani hocası ne istiyorsa yapıyor. Faydalı oynuyor. Başakşehir için çok önemli bir isim. Ben o yüzden bu hafta Okaka'yı kaptan tercihi olarak yapıyorum. Bu yüzden garanti olsun diye yedeğe de Cornelius'u koydum. Hani Okaka'yı kaptan yaptım. Herhangi bir sıkıntıda Cornelius devreye girsin istedim. Trabzonspor bu hafta şampiyonluk yolunda artık tamamen rahatlayacak diye düşünüyorum. Konyaspor'la içeride oynayacaklar. Alacakları bir galibiyetle artık arkalarında hiçbir nefes hissetmeyecekler. Çok rahat biçimde ligi bitirecekler, ipi göğüsleyecekler diye düşünüyorum. Konyaspor maçına da bu şekilde hazırlanıyor Trabzonspor. Bu nedenden dolayıdır ki Cornelius'u ben kaptanıma herhangi bir şey olması durumunda devreye girsin diye yedeğe koyuyorum. Son ismim de Mario Balotelli. Adana Demirspor'un Beşiktaş karşısında favori olduğundan bahsettik. Mancini maça gelecek dedik. Balotelli'nin Beşiktaş'a karşı biliyorsun Sergen Yalçın'ın açıklamalarından sonra ayrı bir isteği var. Bütün bunları üst üste koyunca Balotelli tercihi de kaçınılmaz oldu diyorum ve sözü sana bırakıyorum.
Okaka ile Balotelli bende de var. Ben de ikisine güveniyorum. Balotelli artık geçen hafta da attı. Mancini de gelmişken Montella onu yedek oturtmaz. Diğer tercihim benim Luiz Adriano Antalyaspor'dan. Forma giymeye başladı. Gole de çok yakın bir oyuncu. Bizim lig biliyorsun böyle biraz tecrübeli, işini bilen santrforları sever.
Luiz Adriano'yu çok hazır bulmadım. Ben stattaydım Beşiktaş Antalya maçında. Açıkçası Antalya'yı hiç beğenmedim. Yani tamamen böyle yatmaya odaklı bir futbol oynadılar. Nuri Şahin'den beklediğim bir oyun değildi. Biraz hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Yine Antalya'dan tercihler yaptım ama
Ben çok kötü bulmadım ya. Kazanabilecek kadar oynadı bence Antalya. Neyse o çok şey yapmayalım onu. Diğer tercihim de benim Umut Bozok her zamanki gibi. Uygun maliyetiyle. Ben Trabzon-Konya maçını hiç senin dediğin gibi geçeceğini düşünmüyorum. Çok zor maç. Konya için de yani tarihi bir maç bir açıdan. Çünkü şu an 9 puan geride ve bir maçı eksik. Olur da kazanırsa bu maçı puan farkı 6'ya inecek ve bir maçı eksik. Yani bir şansı olabilir o zaman. Kaybedecekleri de hiçbir şey yok. İkinci ligde de rahatlar. Bu maçı çıkıp kazanmak için oynayacaklar. İyi de bir takım. Ben Karagümrük maçında da yani öyle yenildiler ama yine oynadılar oyunlarını. Çok sıkıntılı şartlar vardı orada da. Ben çok güzel maç olacağını düşünüyorum. Böyle Konyaspor kazansa da hiç şaşırmam. Böyle gollü güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Onun için o maçtan pek girmedim ben. Trabzon'dan da Konya'dan da kimseyi almadım. Zaten bu hafta bizi o zorladı. Trabzon'la Konya'dan alıyorduk, birbirleriyle oynuyorlar. Rize ile Altay'ın rakibinden alıyorduk, birbirleriyle oynuyorlar.
ben Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum ya. Nedense öyle bir his.
Ya kazanabilir ama kolay maç olmayacak bence.
Olmasa da bir şey gol atacağı için Cornelius atar yani. Bu şekilde maçlarda kilidi genelde Cornelius açıyor. Zorluk derecesi yüksek maçlarda.
O yüzden Cornelius tercihi bana mantıklı geldi.
Yani bakalım, göreceğiz.
Peki ne olacak bu?
Konuşmadığımız maç var mı?
Ne olacak bu Hatay'ın hali?
Onlar bir düşüşteler. Şimdi Afrika Kupası'ndan da geldiler ama biraz psikolojik şey de var herhalde.
Biz öyle dedik. Afrika Kupası'ndan sonra toparlarlar dedik. Sivas ve Antep için. Pardon Antep diyorum. Hatay için. İkisi de baş aşağı gitti. Sivas gerçi kupada bir galibiyet aldı. Biraz rahatlamıştır ama Hatay kupada da mağlup.
Hatay da bu hafta fena bir maç oynamıyor ama Göztepe de son hafta iyi iyi oynasa da son haftalarda son maçta Altay'a bir derbi mağlubiyeti yaşadı içeride. Bir psikolojik olarak onlar da çok iyi durumda olmayabilirler. Eksikleri de var. Onun için Hatay için de bir fırsat olabilir ama o maça da girmek istemedim ben. Kasımpaşa Alanya maçı var aslında. Yükselişte iki takım. O maçtan da bir tek Umut Bozok'u aldım ben.
O maçtan bahsettim ben.
Ama
Kasımpaşa'da orta sahada Ben Younes ve Eysseric olmayacak. Önemli eksikler. Yani geçmiş senelere göre kadrosu daha kısıtlı Kasımpaşa'nın.
ben Alanya'yı çok beğendim Galatasaray maçında bu arada.
Galatasaray evet yer yer kötü oynadı ama Alanyaspor'un dediğin gibi iyi bir oyunu vardı. Bu oyunu devam ettireceklerdir. Ben galibiyete daha yakın taraf olarak Alanya'yı görüyorum bu maç için.
Evet. Evet. Ben Kasımpaşa Alanya ortada görüyorum. Çok ona girmek istemedim. Adana Demir'i söylemiştim. Sivas Malatya maçına sen Sivas'ı avantajlı görüyorsun.
Sen herhalde Adem Büyük'le bir çakış yakalayacak diyorsun da ben Malatya'da öyle bir umut.
Ya Adem Büyük tercihi olmadı. Yani hoca değişikliği artık ben de Sumudica'yı destekliyordum bir noktaya kadar ama ya orada gelmesi gereken kişi, ya programa başladığımızdan beri söylüyorum.
Ali Ravcı.
Yok, oraya gelmesi gereken kişi Malatyalı ve ülke futbolunun en büyük efsanelerinden. Bu zor zamanda bu sorumluluğu alacak kişi Bülent Korkmaz olmalıydı. Yani bir anda camianın takımın havası değişir.
Bülent Korkmaz, Bülent Korkmaz şu anda görevi kabul etmez. Yani Galatasaray'da olası bir değişiklikte ilk göreve gelecek isim Bülent Korkmaz.
Galatasaray'a gelme ihtimali yok Bülent'i. Çok severim de Bülent Korkmaz Galatasaray'a gelmez.
Galatasaray'ı bekliyordur yani. Çünkü biliyorsun çok konuşuluyor.
Yanlış bekliyor o zaman. Yanlış bekliyor o zaman. Yani mümkün değil. Ya Galatasaray'da yerli bir hocaya giderlerse de benim pek sevmediğim, hocalığını çok beğenmediğim Okan Buruk'a giderler. Yani o da bekliyor. Öncelik o olur. O şimdi şampiyonluk falan da yaşadığı için. Ben ikisini de istemem Galatasaray'a. Bülent'i çok sevmeme rağmen Bülent Korkmaz'ı istemem. Ama yani böyle bir şey değil. Malatya'da da sorumluluk alması lazım. Şimdi Galatasaray'a gelmeyi bekliyorsa hata yapıyor.
Ya bilemiyorum. Ben nedense Galatasaray Bülent Korkmaz bir şekilde gelecek ligi öyle tamamlayacak diye düşünüyorum.
Sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Çok zor. Ya öyle bir şey yaparlarsa Okan'ı getirip seneye de onunla başlarlar yerli getirirlerse.
Biliyorsun Galatasaray
Öyle bir noktaya geleceğini de Galatasaray'ın düşünmüyorum. Bir galibiyetle iş biter zaten.
öyle bir şey yaparlar mı diyemiyoruz maalesef. Değişik işler oluyor Galatasaray'da. O yüzden ben de senin bir beklemeni düşünüyorum. Çok emin konuşma Galatasaray için.
Bakalım. Bütün maçları konuşmuş olduk.
Konuştuk konuştuk, hepsinden bahsettik.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Tekrar bir gözden geçiriyorum, bakıyorum.
Bu arada biz kupa maçlarından önce yani hepsi oynanmamıştı. Hala bitmedi. Biz onun için belki hani bir sakatlık olur, ceza olur, bir şey olur. O konuda bir şey diyemiyorum. Yine geçen hafta dediğim gibi böyle bir durum olursa YouTube'a yorum olarak yazarız. Twitter'da da paylaşırız görüşlerimizi.
Aynen öyle. Bir sakatlık vesaire durumu olduğu zaman tekrardan bilgilendirmesini yaparız diyelim. O zaman noktalayalım programı.
Noktalayalım. Ağzına sağlık. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Senin de ağzına sağlık Barış'cığım. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi
Hoşça kalın.